Ses. Ses. Tamam. Yayınımız. Yayın bu. Gel bakayım bir. Ses. Ses. Tamam, çok iyi ses. Yayınımız. Yayın bu. Şimdi şu bulanıklığı gidertelim hemen. iki bin beş yüz kilobyte veriyorsak çıkışımızı altı bin yapalım. altı bin K V uygula. Tamam diyelim. Şu an iki buçuk hala. Oğlum hadi çıkış. altı bin. Yok, hala bulanık büyük ihtimalle bu. Bir dakika, yayını durdurup bir daha açacağım, dur. Bekle. Bir dakika, yayını